Of ya Demetciğim lütfen yani.
Cihan, gerçekten hiç havamda değilim.
Yahu kızımızın doğum günü. Havanda olmasan da yanında olman gerekir. Hem meseleyi de tatlıya bağlarız.
Ya mesleğinin kendisi tatsız, nesini tatlıya bağlayayım?
Demetciğim lütfen ya.
Dur bekle bir saniye. Arkadaşlar ben çıkıyorum, siz tamamlar mısınız?
Tabii Demet Hanım.
Yalnız bak çok tatsız bir gece seni bekliyor, şimdiden söyleyeyim.
Çok güzel olacak vallahi. Hadi.
Dur çantamı alayım, dur.
Gelecek misin? Babacığım. Gerçekten çok güzel. Şu an tek ihtiyacım olan şey buydu.
Kızım yok öyle hemen bir yere kaçmak.
Tavırlara bak ya.
Aa, hayır güzel güzel oturun. Ana kız güzel güzel konuşun. Benim biraz mutfakta işim var. Tamam mı? Hadi geç. Hadi. Aferin.
Ne söylersen söyle kararımdan vazgeçiremeyeceksin.
Hı. Neymiş senin kararın?
Ben bugün 18'ime girdiğime göre artık özgür bir insanım. Yani babamla kalacağım.
Öyle mi?
Ekonomik olarak da özgür müsün peki?
Olurum ne var? Hem çalışırım hem okurum. Ekonomik olarak da özgür olurum, tamam mı? Ama Gölyazı'ya asla gelmem, bunu bil. Hiçbir şekilde fikrimi değiştiremeyeceksin.
Ay zaten ben senin fikirlerini değiştirmeye gelmedim buraya Zeynep Hanım. Ayrıca senin fikirlerin de beni hiç ilgilendirmiyor. Ben ne diyorsam onu yapacaksın. Hem sen bunu neden yaptığımı çok iyi biliyorsun benim. Ben sana daha önce söylemiştim. Hah, ileride anne olduğun zaman anlarsın ne demek olduğunu.
Niye yapıyorsun anne? Hayır bilmiyorum. Ya ben Kerem'i nasıl bırakacağım? Okulumu nasıl bırakacağım? Sen bunları hiç düşündün mü?
Düşündüm. Hepsini düşündüm.
Aa, çok düşündün anne. Çok düşündün eminim.
Düşündüm tabii. Düşündüm. Bunların hepsini bir tarafa koydum. Diğerini ayrı bir tarafa koydum. Kızımın güvenliğini ayrı bir tarafa koydum. Baktım ki kızımın güvenliği ağır basıyor. Hatta senin Kerem'le birlikte olmandan çok daha ağır basıyor.
Anne sen babama aşık olmadın mı ya? Ha? Yıllarca ondan ayrı kalmadın mı? Yıllarca mutsuz olmadın mı? Niye aynı şeyleri şimdi bana yaşatıyorsun anne? Neden ya?
Ama ben konuşup anlaşmışsınızdır diye düşünürken siz hala... Hadi bakalım.
Ya karşımda bu kadar despot bir tavır varken nasıl düzelebilir her şey?
Bana bak, düzgün konuş.
Tamam. Sakin, sakin. Şimdi güzel güzel oturup konuşacağız. Böyle şeyler zaten aile arasında konuşulup karara bağlanır. O yüzden de konuşacağız beraber. Önce bir mumumuzu üfleyeceğiz, pastamızı yiyeceğiz güzel güzel. Ondan sonra oturup karar veririz ne yapacağımıza.
Pardon da yani senin burada müdahale edecek bir durumun yok Cihan, kusura bakma.
Nasıl? Nasıl yani?
Yani şöyle, evet Zeynep'in babasısın. Ama biz bir aile değiliz, anladın mı? Yani değiliz. Zeynep'in sorumluluğu bende olduğuna göre onunla ilgili kararları da ben veririm.
Ben aileden değilim yani. Beni aileden saymıyorsun değil mi?
Ya ne münasebet canım, niye sayayım?
Yan sokaktayım. Ben bir tuvalete gidiyorum izninizle.
Zeynep otur şuraya.
Bırak gitsin. Aileden değilsin. Vay.
Aşkım. İyi ki geldin. Kerem. Ne oldu? Bir sorun var, ne oldu? Bir sorun mu var? Hı?
<clears throat> Bak Zeynep, çok, çok düşündüm. Yani bütün gün bunu düşündüm ve ne bileyim şu an çok kötü oldum.
Tamam. Anlıyorum ama anlatabilirsin bana, dinliyorum. Ne oldu, sorun ne?
Biz artık böyle devam edemeyiz Zeynep. Yani bak gerçekten çok düşündüm. Ama olay artık kontrolümüzden çıktı. Yani işin içine aileler de girdi. Yani senin annen, benim babam. Yani birlikte olamayacağımızı söylüyorlar. Yani bir açıdan haklılar. Yani ben hak veriyorum. Ya, bak, elim kolum bağlandı. Yani bir çözüm arıyorum ama yok. Yani yok. Ya bak, bilmiyorum belki yarın sabah kalktığımda çok pişman olacağım bütün bunlar için.
Tamam. Ben sana yardımcı olayım biraz. Bu benim en korktuğum şeydi. Ve şimdi korktuğum şey başıma geldi. Nasıl istersen öyle olsun Kerem.
Hayır, bak lütfen zaten yani çok tuhaf bir durum, o yüzden bu işi erken yapması lazım.
Ne?
Zeynep.
Evlen benimle.
Aa, Zeynep. Aa, aşkım Zeynep. Zeynep. Ne oldu?
Ne oldu?
Yani bilmem. Durduk yerde bayıldın.
Durduk yerde mi?
Evet. Yani
Sen söylemedin mi onların hiçbirini?
neyi söylemedim mi?
Gerçekmiş. Rüya değil değil mi bu?
Rüya olsa bile hiç uyanmayacağız.
Seni seviyorum. Seviyorum.
Evet mi?
Evet.
Evet.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.